Değerli dostlar, hepinize selamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. altı Haziran haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Öncelikle e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğitime göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan ötürü çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda on dokuz Haziran Cumartesi ve yirmi Haziran Pazar günleri maksimum altı kişilik sınıflarda birebir borsa teknik analizi eğitimi düzenleyeceğiz. E, ikinci eğitim olacak bu. Katılmak isteyen dostlarımız görmüş olduğunuz iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilir. Eğitim için bilgi almak isteyenler sosyal medya hesapları üzerinden e, mesaj atabilirler ama detaylı fiyat bilgisi ve kayıt için lütfen iletişim numarasından arayınız. Çünkü e, mesaj yoğunluğu çok oluyor. Dönemediklerimiz oluyor. O yüzden iletişim numarasından aramanız rica olur. Ee, tekrar söylüyorum. Şişli Nurol Tower'da ofisimde, kendi ofisimde yapacağız. Sınıflar maksimum altı kişilik olacak. Birebir bir borsa teknik analiz eğitimi olacaktır. Katılmak isteyenler iletişim numarasını arayarak ve sosyal medya hesapları üzerinden eğitim içeriğiyle ilgili bilgi alabilirler sevgili dostlar. Ee, Twitter hesabım Yaman Alt İhsan hesabını takip ederek güncel borsa, dolar, altın ve paylaşımlarımı buradan takip edebilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman T V. Görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Bildirimleri buradan açarak paylaşmış olduğum videolarda anından haberdar olabilirsiniz. Öncelikle kısa bir video olacak. Yani on beş dakikayı geçirmemeye çalışacağım. Şunu belirtmek istiyorum. E, borsadaki yani piyasaların durgunlaşmasından kaynaklı artık e, borsaya bir ilgi ve alakanın azaldığını görmekteyim. Yani genel olarak bu şekilde bir e, ilgi düşüklüğü söz konusu. Eğitimlere gelen e, dostlarımızla konuşuyoruz. Genelde yüksekten maliyetlenip şu anda e, mallı yakalanıp bekleyenler çok ve e, saçma sapan hareket edenler var ve bir de kripto parada, yani borsada yüz bin lira parayı riske atacağıma kriptoda beş bin lira parayı riske atıp orada işlem yaparım diyenler var. Tabii herkesin kendi bileceği, kendi karar vereceği bir şey, bir durum bu. Ben hiçbir zaman borsadaki yapmış olduğum yatırım büyüklüğüyle kripto paraya yatırım yapmadım. Evet, kripto paraya yatırım yapıyorum. Ee, tabii ki bu herkesin kendi bileceği iş ama şunu da belirtmek istiyorum. Borsa bir yıl böyle sert yükseliş yaptıysa bir yıl dinlenir. Ee, bu yıl içerisinde yani Haziran ortası ve Temmuz gibi bir hareket bekliyorum borsada. Ee, değerlendirmek isteyenler tabii ki kendi kararıdır. Gözlemleyebilir. Haziran ortası ve Temmuz'un başı gibi borsada yukarı yönlü hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Ee, tabii ki bunu bir anda yakalayamazsınız. Piyasa içerisinde olmanız lazım. Biz her zaman piyasa içerisindeyiz. E, hisselerle ilgili kim aldı, kim sattı bakıyorum ve şu son iki haftadır özellikle BIST otuz hisselerinde ciddi bir alım söz konusu. Özellikle Tüpraş, Aselsan, Ereğli, bunlarda ciddi bir durum söz konusu. Değerlendirebilirsiniz. Nacizane bilgilendirmek istediğim için söylüyorum. Şimdi haftalık tarama listesini sizlerle paylaşacağım. Matrix'e açmamışız. Evet, harika. Haftalık tarama listesinde on hissenin detaylı destek ve dirençlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaşmış olduğum sistemle beraber sizler de kendi elinizdeki hisseleri ya da benim paylaşmış olduğum hisseleri değerlendirebilirsiniz. Şimdi kısaca BIST yüz endeksiyle başlayalım. Yani BIST yüz endeksinin destek ve direnç noktaları nereleri? Onlara bakalım. Geçen hafta itibariyle kısmen de olsa Cuma günkü bar kapanışı trend yönünün bir miktar döndüğünü gösteriyor ama tam anlamıyla yükseliş onayı aldı diyebilmemiz için yukarıda bin dört yüz kırk dokuz ve bin dört yüz yetmiş altılık dirençlerinin kırılması önemli. Aşağı yönlü hareketlerde bin dört yüz on birlik elli günlük ortalama desteğini çok önemli bir şekilde takip etmeniz lazım. Ben günlük işlemlerimde ve haftalık işlemlerimde bin dört yüz on bir seksen yedinin altına pozisyonlarımı kapatır. E, günlük işlemlerimden bahsediyorum. Orta vadeli pozisyonlarımda ise bin üç yüz yetmiş bir altında kesinlikle pozisyon taşımamaya özen gösteririm. Yani burada işi kuralına göre yapmanızda fayda görüyorum. E, bunu bu şekilde değerlendirmenizde fayda var. Çünkü destek kırıldığı zaman yukarı yönlü tekrar aynı seviyeye gelmesi için ciddi bir zaman geçiyor. Niye? Volatilite çok düşük. Yani likiditasyon dediğimiz olay maalesef ki bu yıl içerisinde borsada çok fazla görünmüyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Biz geçen yıl e, Cumhuriyet tarihinin en büyük hacmini yapmıştık. kırk beş milyar T L borsada. Bu yıl maalesef ki hem ekonomi hem de siyasi gidişata baktığınızda maalesef ki imkansız görünmekte. O yüzden dikkat etmenizde fayda görüyorum. Özellikle bu söylediğim rakamlara dikkat etmeniz sizler açısından iyi olacaktır. E, aşağı yönlü hareketlerde çünkü bir anda sert düşüşler meydana gelebilir. Yukarıda zaten direnç kırmasıyla beraber güç toplaması lazım. Para girişi olması lazım. Bunları takip etmenizde fayda görüyorum. Şimdi gelelim haftalık tarama listesine. <clears throat> Haftalık tarama listesinin ilk hissesi Ford Oto.
<clears throat> Şimdi hisseyi açtık. Her hafta olduğu gibi anlatıyorum. Ee, çok fazla vaktinizi almadan ortalamaları kullanarak anlatacağım. Bunların üzerine Fibonacci çizebilir, e, trend çizgisi çizebilir, Fibo Impulse, e, bunları çizerek yorumlarınızı yapabilirsiniz ya da farklı türlü indikatörler çizebilirsiniz. Ben bu şekilde anlatacağım. Siz de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Forto'da kapanış yüz yetmiş dokuz. Forto'da günlük işlem yapanlar için önemli destek noktası yüz yetmiş dört kırk beş. Buranın altında yüz yetmiş üç kırklık ikinci destek noktası var. Yukarı yönlü hareketlerde yüz seksen bir seksen altının üzerinde yükseliş başlayacaktır. Grafiğe baktığınızda dikkat edin. Fortoto'nun elli günlük ortalama üzerinde hacimli kapanışlar yapmasıyla beraber bir rally yaptığını görüyoruz. Şu anda bizim psikolojik direncimiz yüz seksen bir seksen altı. Bu rakamın üzerindeki hareketler dikkat edilmesi gerekiyor değerli dostlar. Forto'da da desteklere dediğim gibi takip edebilirsiniz. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Koza. Şimdi Koza'ya baktığımızda tepeden bir trend çizgisi çizdiğinizde burada bir düşen trendin kırıldığını görüyoruz. Aslında geçen hafta itibariyle baktığımızda burada bir ters kesişim meydana gelmek üzereymiş ama hacmin gelmesiyle beraber buradaki kısa periyotta sekiz ve yirmi bir günlük ortalamanın ters kesişimi tersine döndüğünü görüyoruz. Yani burada bir düşen trendi, düşen barı yukarı yönlü kırmasıyla beraber yüzde altılık bir primle kapatmıştı Koza. Kapanış on altı altmış dokuz. Hissede takip etmemiz gereken destek noktası sekiz günlük ortalaması olan on altı sıfır yedilik nokta bizim için önemli bir destek olacaktır. Ee, uzun vadeli taşıyanlar için ise on dört seksen üç bu hissede psikolojik destektir. Bu noktaya dikkat etmeniz lazım. Yukarı yönlü hareketlerde takip etmeniz gereken direnç noktası daha önce oluşturduğu bar direnci, yani on yedi seksen yedilik bar direncini takip edebilirsiniz Koza'da. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse G S D Denizcilik. Şimdi hisse dikkatimi çek-, çekti. Normalde baktığınızda hani, e, fiyat kazanç piyasa defter değeri hesaplaması yaptığınızda piyasadaki ucuz hisselerden bir tanesidir G S D Denizcilik. E, piyasa defter değeri ikinin altı, fiyat kazanç oranı on ikinin altında ve sektör ortalamasına göre bunu yaptığınızda, e, genel olarak her zaman piyasa değerinin altında olan hisseler sıralamasında çıkar. Şu anda bakıyorum, temel analiz olarak zaten piyasa ortalamasının altında. Kapanış itibariyle düşen trendi kırdığını görüyoruz ve hacmin kısmi olarak yukarı yönünü desteklediğini görmekteyim. Yukarı yönlü hareketlerin devamı için Hacmin devam etmesi lazım. Hacimle beraber beş on dokuzluk yirmi bir günlük direncin üzerinde kapanış yapması lazım hisse. Yani yukarı yönlü hareketlerde beş on dokuzluk direnci önemli bir şekilde takip ediyoruz. Ee, aşağı yönlü hareketlerde ise destek noktası dört seksen olarak, yani bar desteğini takip etmenizde fayda var. Çünkü bu bar desteğinin altında trend bozulacaktır. Dikkat edin, burada beş yüz günlük ortalaması bir sonraki destek noktası olmuş. Eğer ki buradaki bar desteğin altına, yani sert bir satışta inerse dört seksenin altına, burada dikkat etmek lazım. dört seksen altında üç altmış üçlük bir destek seviyesi olduğunu gösteriyor ama bu hacmin devam etmesiyle beraber indikatörlerin de yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Ne olursa olsun teknik olarak hareket etmenizde fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde beş on dokuz ve beş otuz birlik dirençleri takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse I C B City. Şimdi hisse uzun süre boyunca yatay trendde hareket etmesiyle beraber geçen hafta içerisinde güzel bir hacim girişi oldu. Hatta aracı kurum dağılımına bakalım kısmi olarak. Alıcı lot ve satıcı lota baktığınızda burada alıcının satıcıya göre ciddi bir yoğunluğu söz konusu. Alternatif yatırımın iki yüz doksan dokuz bin dört yüz altmış dört lot almasıyla beraber tatlının yüzde elli beşini almış. Yani, e, ciddi bir rakam, tatlının yüzde elli beşini almış olması, eğer ki devamı da gelirse önümüzdeki hafta içerisinde yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi, e, diğer videolarda her zaman söylüyorum. Yani tavan kapatmış hisse paylaşılmaz diye bir şey yok. Açılışta buradaki alımlara bakmanız lazım. Eğer ki alternatif yatırım pazartesi günü aldığı malı elinden çıkmaz ve kısmi olarak almaya devam ederse, ki almaya devam etmesine de gerek yok. Yani buradaki malı elinde tutmaya devam ederse, e, burada kademe derinliği, kademe analizi ve, e, derinlik analizine bakarak pozisyonlarınızı netleştirebilirsiniz. Kapanış gayet güzel. Kapanışta dikkatimi çeken bir nokta, kapanış beş otuz dokuz, beş kırk elli günlük ortalaması. Yukarıda altı kırk yedilik iki yüz günlük ortalama direnci söz konusu. Aşağı yönlü hareketlerde ise beş sıfır beş önemli desteği, bakın. Buradan girdiniz, beş sıfır beş altına geldiğinde pozisyonun kapatmasını bilmeniz lazım. Haftalık tarama listesindeki diğer bir hisse Uluğ'un. Uluğ'un kapattığı seviye beş kırk dört. Ee, Cuma günü kısmi bir para girişi söz konusu olmuş. Bunun devam edeceğini düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde Hissede beş kırk dört yirmi bir günlük ortalamasıymış. beş seksen dörtlük iki yüz günlük ortalama direnci en yakın direnç. Onun kırmasıyla beraber altı on dörtlük elli günlük ortalama direnci söz konusu. Hissede geri çekilme söz konusu olmasıyla beraber takip etmemiz gereken destek seviyesi beş sıfır beş. Buranın altında beş yüz günlük ortalama destek olabilir. beş sıfır beşin altında ne olursa olsun pozisyonunuzu kapatmayı bilmeniz lazım. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Kafein Yazılım. Kafeine baktığımızda uzun süredir, yani dikkat edin grafik hareketlerine, uzun süredir bir zikzak söz konusu. Yani burada artık bir daralma ve daralma ile beraber bir yükseliş beklentim var. Bakalım ne olacak ama her zaman söylüyorum, yani ne olursa olsun tekniğe uyarak hareket etmeniz lazım. Tekniğe nasıl uyacağız? yirmi beş elli sekizden hisseyi aldık. Destek seviyesi yirmi dört yetmiş üç. Buranın altında pozisyonu kapatıp tekrar desteğin üzerinde pozisyonu aça-, açarak pozisyonunuzu devam ettirebilirsiniz. Destek noktası yirmi dört yetmiş üç hissede yukarı yönlü hareketlerde direnç yirmi altı elli. Bu iki noktayı önemli takip etmekte fayda görüyorum. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse İpek Enerji. Şimdi şunu açıkça söylemek istiyorum, yani ben bu enerji haberleriyle beraber, e, artık Tüpraş'ın, İpek Enerji'nin kısmen de olsa hareketleneceğini düşünüyorum. Tabii ki olumlu haberler ama böyle ütopik bir yükseliş beklemiyorum. Yani enerji haberi geldi diye ütopik bir yükseliş beklemiyorum. Çünkü ilk haberdeki gibi olmadı. Bunu hepimiz biliyoruz. İlk gaz haberin açıklanmasıyla beraber bütün enerjiler uçtu. Ama şu an için artık aynısını söylemek söz konusu değil. O yüzden yine teknik olarak hareket etmenizde fayda görüyorum. Hisse on üç doksan kapanış noktası. Destek noktası olarak on üç kırk ikiyi takip etmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde on dört, on dört on dört hissenin bar direnci önemli bir direnç seviyesi, e, ve hissede önemli bir destek noktası on iki altmış yedi. Buranın altında hissedeki pozisyonu kapatmakta fayda görüyorum. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Orge. Orge'de dikkat edin. Kapanış güzel on on iki. Yukarı yönlü hareketlerde on otuz ikilik yirmi bir günlük direnci, on üzerinde on doksan ikilik elli günlük direnci var. Para girişi var. Yani bir hacim artışı söz konusu. Bu hacim artışlarını hafta içerisinde kademe ve derinlik analizinden takip edebilirsiniz. Çünkü benim gibi trade mantığında olan insanlar para girişini yaptıktan sonra para çıkışını da yapabilirler. Yani bu bizler için trend esastır. Trend hangi yöne giderse, trend eğer ki yükselişse biz o parayı, e, yükseliş trendinde tutarız. Ama düşüş trendine girdiyse biz de orada parayı çekeriz. Yani olması gereken budur. O yüzden para girişlerini kademe ve derinlik analizinde takip etmenizde fayda görüyorum. Orge'de kapanış on on iki.
Yukarı yönlü direnç on otuz iki yirmi bir günlük direnci, on doksan iki elli günlük direnci, destek seviyemiz dokuz yetmiş bir. Buranın altında pozisyonu değerlendirmenizde fayda var. Özellikle sekiz seksen yedinin altında pozisyonunu kapatmakta fayda var. Burada şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Hisse düşüş trendine girdiyse dokuz yetmiş birde yüzde elli pozisyonu kapatıp sekiz seksen yedide de kalan yüzde elli pozisyonu kapatabilirsiniz. Haftalık tarama listesinde diğer bir hisse T A V Hava Yolları. Şimdi T A V'a baktığımızda burada bir formasyon söz konusu. Yani bu formasyonu, e, yani şu noktaya hatta bir trend çizgisi çizelim. Hatta oto trend çizelim. Bunu siz de yapın. Trendi çizdik. Bunu iki yüz elli yapalım. yüz elli almayalım. Yani şu kısma bir trend çizdik. Şurada da bir yatay bant çizelim. Yatay trend çizelim. Yatay trend üzerindeki hareketlere dikkat edin. Şu kısım yatay trendin olduğu noktada. Aslında burada bu noktada bir dük yaptığını görüyoruz. Hissenin yani düşen trendi kırmasıyla beraber bir çanak oluşumu söz konusu. Bakın şu kısma dikkat edin. Burası çanağı oluşturduğu nokta ve çanağın desteğin altındaki hareketler. Destek noktasından tepkiyle beraber tekrar çanak tamamlaya gidebilir. Ee, bu noktada destek ve dirençler çok önemli. Yani bizim yirmi dört otuz üçlük formasyon desteğimiz çok önemli. Buranın altında pozisyon bozulur. Yukarı yönlü hareketlerde yirmi altı ellilik direnç seviyesini özellikle takip etmenizde fayda görüyorum T A V Havalimanı'nda. Haftalık tarama listesinin son hissesi Torunlar Gayrimenkul. Şimdi torunları, Torunlar Gayrimenkul'ü açtım. Burada da şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani grafiğe baktığınızda işte teknik analiz bilginiz çok önemli. Burada grafiğe baktığınızda bir çizimle beraber otomatik olarak kafanızda çizerek hissedeki oluşabilecek hareketleri tahmin etmenizde fayda görüyorum. Burada Torunlar Gayrimenkul'ü açtığımızda yine bir oto trend çizelim. Bunu da iki yüz elli günlük bar yapalım. Evet. Şimdi dikkat edin bakın. Torunlar Gayrimenkul'de uzun süre boyunca bu bant içerisinde, yani bu üçgen içerisindeki hareketleri görüyoruz. Destek, direnç, destek, direnç. Aynı şekilde destek, direnç yapmış. Şu an artık e, Torunlar Gayrimenkul'ün sıkıştığını görmekteyim. En fazla e, bir iki haftasını daha alır. Burada, buradaki sıkışmayla beraber takip etmemiz gereken en önemli nokta şu. üç altmış dokuz direnç, yani burayı hacimli kırmasıyla beraber sert bir yükseliş beklerim. üç on dördün altında sert bir düşüş beklerim. Yani formasyonların özellikleri budur. Size yön tayin etmenizi sağlar. Bu hisseyi buradan aldıysanız üç on dördün altına geliyorsa pozisyonu kapatmak zorundasınız. Çünkü e, buradaki formasyon hacim gelmesiyle beraber buradaki derinlik kadar bir yükseliş imkanı sunacaktır size. Yani ortalama İşte şu noktaya baktığınızda kaç? İşte beş elliler. Burası kaç? beş kırk altı. Tekrar beş kırk altıya gelme ihtimali var ama düşüşlerde aynı buradaki derinlik kadar bir düşüş yapma fırsatı söz konusu olabilir. O yüzden teknik olarak hareket etmenizde fayda var. Şu an trend yönü yukarı. Bu hissede formasyona görerek pozisyona giren ve orta vadeli tutmak isteyenler üç on dördün altında pozisyonları kapatmak zorunda. Yukarı yönlü hareketlerde üç altmış dokuz üzerinde sert yükselişleri bekleyebilirler. üç altmış dokuzluk trend çizgisi destek olmak koşuluyla, yani tekniğe uydurarak hareket etmek zorundasınız ki tahta yapıcı da bunu bu şekilde tekniğe uydurarak hareket ettirmek zorunda. Yani bu psikolojiyi bilerek pozisyon alırsanız çok fazla sıkıntı yaşamazsınız sevgili dostlar. Ee, bu hafta haftalık tarama listesinde on hissenin destek ve dirençlerini sizlerle paylaştım. Ümit ediyorum ki e, sizler de anlatmış olduğum şekilde hisseleri ve endeksi yorumlayarak pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Kapanışı yapmadan önce tekrar hatırlatmak istiyorum. on dokuz Haziran Cumartesi ve yirmi Haziran Pazar günleri kendi ofisimde Şişli Nurol Tower'da borsa teknik analiz eğitimi ve finansal okuryazarlık eğitimi olacaktır. Sınıflarımız maksimum altı kişilik olacaktır. Kayıt yaptırmak isteyenler iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilir. Eğitimle ilgili bilgi almak isteyenler sosyal medya hesapları üzerinden e, D M mesaj atarak bilgi alabilirler. Video sizler için faydalı geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Twitter hesabım Yaman Altıra İhsan. Twitter hesabından takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.